Merhaba Aslan, ne haber? Nasılsın? Nasıl gidiyor? Evet, yine sizlerleyim. Çok kısa bir süre sonra. Bu bonus okuması olacak. Ekstra bir okuma olacak. Onun için hemen enerjilerimizi toparlıyoruz birlikte. Meleklerimi de yanımıza alıyorum. Ve Spirit yoluna bir giriş yaptık birlikte. Hadi bakalım. 3 kart çekeceğim genel okuma için. Kısa bir okuma olacak. Evet, onun için hiç ayrılma bir yere, kısa bir okuma olacak. Bakalım bu bonus okumada nelerle karşılaşacağız Spirit yolunda. Evet, 2 tane de ilişki kartımızı açtık. Şimdi bir de rakamlardan destek alalım. Tek bir rakam kartı çekiyorum, çektim. Oh, tamam, 2 çıkacak diye korktum. Hemen hemen her burca 2 çıktı çünkü. <laughs> Evet, hemen başlıyoruz. Genel okuma kartımızın şu anki enerjisi, yani sizin şu anki enerjiniz hangi aslanı okuyorum bilemiyorum. Bakalım neymiş. Bir evrak işiniz varmış. Bu evrak işi nedir? Ne bileyim, işinizle ilgili olabilir, taşınmayla ilgili olabilir. Bir yerden bir yere göç etmek, taşınmak, kiralamak, satmak, satın almak olabilir. Ya da işte evlilik günü, yani evleneceksiniz, gününü almak olabilir. Boşanacak olabilirsiniz. Mal alım satımı olabilir. Varsa bir geçmişte dedelerinizden, anne babanızdan, yani büyüklerini, geçmişte büyüklerinizden kalan, vasiyet olarak kalan bir şeyler varsa onunla da ilgili olabilir. Bir evrak işiniz var. Ya var olan bir şey bu, onu bitireceksiniz. Epeydir duraksamıştı, gitmiyordu. O gidecek, ilerleyecek. Ya da fikirdi, onu artık hayata geçireceksiniz. Ya da sürpriz bir gelişme olacak. Bum! Birdenbire bir şeyin sahibi olacaksınız. Bu vefat eden birinden dolayı ailenizde. Evet, şu anki enerjiniz budur. Dediğim gibi bu evlilik, boşanma da olabilir. Hemen yakın geçmişinize bakıyoruz. Yakın geçmişinizde çok yakınınızdan biri sorumluluk almak istemiyor. Yani istememiş yani bir şeyden dolayı. Sanki böyle siz ilgilenmek zorunda kalmışsınız bu konu neyse. Yani söylemişsiniz, söylemişsiniz ama söylemekle kalmışsınız. Pek bir yere ulaşamamışsınız bu kişiye ne söylediyseniz. O hep verdiğim örnek Keloğlan oluyor. Yani çok sorumluluk almak istememiş. Böyle bir kişi çıktı. O kişinin enerjisi çıktı. Ama bu siz değilsiniz canlarım. Evet, onun bu tutumu sizi çok yaralamış. Böyle bu partneriniz olabilir, aileden biri olabilir, iş yerinizden biri olabilir. Bu evrak işiyle ilgili bir kişidir. Hani onun onayı gerekiyordur ya da Atıyorum avukatınızdır ya da bir haber alamamışsınızdır. Ya da dediğim gibi birinin evet demesi gerekiyordur. Birden fazla kişinin dahil olduğu bir şeydir. Bir şey yürümemiş, birisi sorumluluk almak istememiş. Bu evlilik de olabilir, boşanma da olabilir dediğim gibi. Bir yerden bir yere göç etmek, pasaport, evrak, artık bunu hayatınızda hangisiyse oturtuyorsunuz. Dediğim gibi birisi sorumluluk almak istememiş. Siz çok üzülmüşsünüz, yaralanmışsınız bu konudan dolayı bayağı bir kalbiniz incinmiş. Ama çok yakında siyah beyaz gibi bazı şeyler o kadar net olacak ki hayatınızda böyle okla gösterilecek bazı şeyler. Böyle bu yöne gideceksin diyecek içinizden bir ses. Çünkü hayatınız siz isteseniz de istemeseniz de o tarafa doğru kıvrılacak. Ama unutmayın, o kıvrılan yol sizin gerçekten şu anda yaşadıklarınızı unutturacak bir yol. Yani belki değişiklik sevmediğiniz için korkuyor olabilirsiniz. Çünkü bilmiyorsunuz orada ne yaşayacaksınız ya da hayatınızın o kıvrılan, sizin mecburi gideceğiniz o yolda sizi ne bekliyor bilmiyorsunuz. Tabii ki bilinmeyen korkutur herkesi ama inanın çok daha güzel olacak. En azından bir süre, uzunca bir süre güzel olacak. Üçüncü gözünüz, ruh gözünüz, yani hissediyorsunuz ama adını koyamıyorsunuz bu değişikliğin. Bir şeylerin iyi gideceğine, bir şeylerin sizin istediğinizin dışında hayatınızın bir yöne gittiğinin farkındasınız ama ne bunu düzeltebiliyorsunuz, ne de istediğiniz yöne değiştirebiliyorsunuz. Ama biliyorsunuz ki bir şey oluşuyor hayatınızda. Ama bitiyor, ama başlıyor. Sadece onu yaşamak zorunda olduğunuzu bir süre sonra hisleriniz size söylese de inanmasanız da reddetseniz de artık kabul ediyor olacaksınız. Evet, aşkınıza bakıyoruz hemen. Şu anki enerjinizde neymiş aşkınız? Yenileyin. Aşkınızı, o güzel ilk tanıştığınız zamanlardaki anları unutmuşsunuz. Nasıl hissettiğinizi, sevginizi nasıl paylaştığınızı, heyecanınızı unutmuşsunuz. Kısa belki de bir yere gitmeniz gerekir. Ne bileyim bir günlüğüne, bir hafta sonluğuna ya da tatil geliyorsa tatil planı ya da işte maddi şeyler çok gerektirmeyen evinizde ne bileyim birbirinize yemek yaparsınız, ne bileyim bir müzik çalar, dans edersiniz, ne bileyim bir sohbet, bir film izlersiniz, değil mi? Yani daha fazla birbirinize vakit ayırın, daha böyle sevginizi tazeleyin kartı çıktı size. Hemen bu sizin şu anki enerjinizde. Kısa geçmişinize bakıyorum.
Evet, o romantik günleri özlüyorsunuz. Romantikmişsiniz. Romantikliği ne oldu ilişkimde diyorsunuz. Ya siz diyorsunuz ya karşınızdaki size söylüyor. Partneriniz yani. Yani o romantiklik şu anda biraz gitmiş. O romantikliği işte onun için demek ki bu kart çıktı bize enerji olarak. Yenilemeniz gerekiyor sevginizi, heyecanınızı, birbirinize ilginizi, değil mi? Birisi ya siz ya partneriniz diyor ki artık o romantizm kalmadı bizim ilişkimizde diyor. Bu partner ya sizsiniz ya karşınızdaki işte partnerlerden biri sabırlı bir şekilde bekliyor. Bekliyor. Yani ya öbür tarafın artık durumu anlayıp bir şey yapmasını bekliyor ya da konuşmak için doğru bir zamanı bekliyor. Bir şey bekliyor taraflardan biri. Sanki bekleyerek son bir çaba gösteriyor. Onun için bir an önce bir şey yapın ilişkiniz hakkında. İki taraf da yapmalı tabii ki. Hemen kartlara geçiyoruz. Kartlardaki bizim neydi? Bize çıkan bugünkü bonus okumamızda 9'du. 9 nedir? Bir şey artık oluşmuş hayatınızda. Bu genele de olabilir, ilişkiye de olabilir. Oluşmuş, sadece yaşayacaksınız. Yani bütünlenmek demek, tamamlanmak demek. Hayatınızda artık kişiye göre değişir. Ne oluşmasını istiyorsanız, neyin bitmesini, neyin başlamasını, neyin tedavi olmasını, neyin düzelmesini, nerede yaşamak istiyorsanız, ne yapmak istiyorsanız artık bunun adı neyse bütünlenmek, tamamlanmak, oluşumunu görmek, yaşamak, hissetmek neyse sizin hayatınızda bunun karşılığı o olacak. Onu yaşayacaksınız. Tamam mı aslanlarım? Hoşça kalın. Görüşmek üzere.